Merhaba.
Selams. Hellolarca.
Başlayayım.
Başla.
Me
Seni Allah belanı vermesin Zeynep. Linç videosu çekiyoruz ya, seni linçleyerek başlamak istedim. Çok kötü giriş yapıyorsun videoya.
Bakıyorum.
Saçların hiç yakışmıyor sana. Iy pis. Şampuan mı kullanmıyorsun? <laughs> Bunlar Zeynep'in saç videosuna gelen linçlerden bir tanesiydi. Böyle yazan var gerçekten. Mis.
Mis. Kadın kanalına hoş geldin. Biz bugün yeni bir bölüme başlıyoruz. Bu bölümün adı linç. Yiyenler linç kültürü.
Kültürü. Linç kültürü diyelim.
Linç kültürü olsun. Hatta ismini farklı bir şey olmasını isterseniz siz de yorumlara yazın. Önce likelamayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Linç bölümümüzde gündemde olan linç yemiş kadınlar özelinde e, biz de fikirlerimizi, tepkilerimizi vermek istediğimize karar verdik. Çünkü bu çok oluyor ve ne yazık ki hani insanların haddine <laughs> olduğu düşünülüyor. Ve biz buna bir artık dur deme ihtiyacı duyuyoruz.
Bugünkü gündemimizde olan iki kişi var. Bir tanesi Lizzo. Lizzo özellikle body positivity, beden olumlama furyasıyla e, birlikte iyice kendini ön plana çıkardı. E, kilolarıyla barışık olduğunu ve e, kiloların yüzünden hiçbir şekilde tanımlanamayacağını ve yargılanamayacağını üstüne basa basa performanslarında da dile getiren bir kadın sanatçı Lizzo. Ee, ve geçenlerde Cosmopolitan dergisinin kapağında This is healthy, bu sağlıklıdır başlığıyla birlikte e, neredeyse obez olan ve yoga yapmakta olan bir kadın figürü e, yayınladılar. Bu çok büyük tartışmalara yol açtı. Çünkü sağlığın ne olduğuna dair ciddi bir tartışma söz konusu.
Şimdi çok güzel. Altına da küçük böyle yazmışlar. Her vücut tipi işte yoga yapabilir, wellness pro, şeylerin akımlarını kullanabilir vesaire gibi. Bu mesaj çok güzel değil mi? Yani her kadının buna hakkı var ve bunu bir şekilde bir kısıtlamaya sokmamamız lazım. Vücudun ince olması lazım yoga yapabilmek için gibi. Ancak obezitenin sağlıklı olduğunu söylemek, yani <laughs> burada belki aslında hani linç diyoruz ama Lizzo e, bu akımı, hani body positivity dediğin akımı çok benimsemiş bir kadın olmasına rağmen on günlük bir detoks yapmaya karar vermiş.
Evet. Hı hı.
Sıvı detoksu karar, yapmaya karar vermiş. Ve bunun üzerine inanılmaz linç yemiş kadın. Sen bunu yaptığın zaman hani sen vücut olumlaması üzerine <laughs> paylaşımlar yapıyordun. Sen hani e, bedeninle mutluydun, barışıktın.
Barışıktın.
Yahu ne oluyoruz ya? Ben buna çok sinirleniyorum. Bu sefer sanki e, Obez kalmak zorunda.
Evet.
Obezite çok büyük bir problem. Özellikle Amerika'da çok büyük bir problem. Lizzo da Amerikalı zaten. Ve obezite bir sürü hastalığa yol açıyor. Yani diyabetik olma e, potansiyelini yükseltiyor.
Kalp krizi risk, risk, risk.
Kalp krizi, kanser, yani
Damar tıkanıklığı, felç inme riski.
hepsini. Felç, aynen ve bunlar e, Amerika'da kalp e, şeyleri, problemleri birinci e, şey, ölüme sebep olan birinci e, ve özellikle kadın, yani şimdi bunu savunuyor diye, e, vücuduyla memnun diye detoks yaptığı zaman niye linç yiyor ya?
Hı hı. Sırada. Sırada. Linç yiyorsun.
<laughs> Bana bu çok komik geliyor.
Ya meseleler karışıyor çünkü bence biraz cidden hassas bir konu. Ben düşünüyorum kendimi obez derecesinde eğer kilolu bir insan olsaydım sürekli her gör... Bir de daha önce de bahsettiğimiz videolarımızda var. Body neutrality, body positivity videomuzda da konuşmuştuk.
Evet.
Bir insanın bedeniyle ilgili o size fikir sormadığı sürece fikir beyan etmemelisiniz. Dolayısıyla düşünüyorum eğer gerçekten obez derecesinde kilolu bir insan olsaydım her gördüğüm kişinin de bana sürekli yalnız bu sağlıklı değil, kilo vermeyi düşünüyor musun? Aa şöyle bir diyet programım varmış, spora yazılmayı düşünüyor musun diye sormaları beni çok sinirlendirirdi Zeyno. O yüzden e, obez olan insanların da sürekli insanların ve medyanın üzerlerinde kurduğu sağlıksızsınız, zayıflamalısınız baskısından bunalmalarını anlayabiliyorum. Aslında bunda da samimi değiller biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Sadece bu şu anda bir akım diye buranın da reklamını sömürmeye çalışmak, buradan gelen sermayeyi de koparmaya çalışmak için yapılan bir şey. Tıpkı son dönemde yükselişte olan feminizm dalgası gibi. Yıllardır aynı mesajları sürekli kadınları ikinci plana, üçüncü plana atan mesajı veren markalar şimdi birdenbire feminist duruş sergilemeye başladılar.
Evet, doğru.
Yıllardır zayıflayın diyen markalar şimdi kilolu olmanın sağlıklı olduğunu söylemeye başladılar.
<laughs>
Aslında burada samimiyet zerre yok. Bunun da farkına varalım.
Kesinlikle. Lizzo örneğinde de sıkıntı zaten onun bunu hani olumlu bir şekilde kullanması değil bence. Bu
Ya ben böyleyim, size ne diyor kadın aslında?
Ya ben böyleyim size ne diyor? O da o da bir şey değil. Ama o kadın hani başka bir şey denediği zaman ama sen bunu söylemiştin, şimdi tükürdüğünü mü yalıyorsun demeleri bana garip geliyor.
Evet, o linç kötü.
Bir insan fikrini, evet, ben bir insan fikrini değiştirebilir. Bir saat önce düşündüğü şeyin fikrini de değiştirebilir, tükürdüğünü de yalayabilir.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ben neden bunu kısıtlıyoruz yani? Belki de fikrini değiştirdi. Ya da doktora gitti, doktor dedi ki bir dakika senin hani burada bir e, büyük bir şey yapman lazım yoksa hani bu hiç iyiye gitmiyor dedi belki o adam.
Hı hı, hı hı.
Ve bu da denediği bir şeyi paylaşıyor seninle. Sen bunu istemiyorsan, yani senin duygu durumun senin sorumluluğun.
Hı hı.
Senin duygu durumunun sorumluluğu Lizzo değil.
Hı hı.
Lizzo bunu yaptığı için sen kendini kötü hissediyorsan kusura bakma, seninle alakalı bir şey. Bu Lizzo'nun yaptığı bir şeyle alakalı nefessiz kaldım.
Hı hı.
Değil.
Bu arada detoks yapması kendi görünüşüyle ilgili fikir değiştirdiği anlamına da gelmez. Yani detoks dediğimiz şey bağırsaklarımızı, midemizi dinlendirmek için yaptığımız bir şeydir.
Evet. Aynen.
Vücudunu temizlemek adına böyle bir şey de yapmış olabilir. Kimsenin haddi değildir kimsenin vücuduyla ya da tercihleriyle ilgili yorum yapmak. <gasps> Ay ben de nefessiz kaldım. <laughs> Cosmopolitan dergisi de linçlendi bu arada. Kapağına böyle bir kadını this is healthy, bu sağlıklıdır diye koyması da. Fakat oradaki linç öyle bir yere vardı ki Kilolu insanları aşağılamaya vardı bu sefer de oradaki linçlenme.
Hmm.
Yani bir, bir dergiyi seçtiği kapak ve verdiği mesaj üzerinden eleştirmek başka bir şey. Bir de bu insanları bu kapağa koyuyorsunuz, bu insanlar sağlıksızlar, bu insanlar şöyle yaratıklar, böyle yaratıklara falan gelir derecesinde yorumlara maruz kaldılar. Ee, kesinlikle kabul edilebilir bir şey değil.
Hı hı.
Kesinlikle desteklemiyoruz. Linç ettiğiniz eminim aramızda bizler de belki zamanda yapmış. Ben yapmadım, çok net konuşabilirim ama e, bir insanı linçlediyseniz eğer e, dönüp biraz kendinize bakmanızda fayda var. Büyük ihtimal sizde bir şey tetikliyor o kişinin paylaştığı ya da söylediği bir şey. Siz onu eleştirdiğinizi zannediyorsunuz ama eleştirmekle hakaret etmek arasında bayağı kalın bir çizgi var ve o sınırı büyük ihtimal geçiyorsunuz. Kendine dönüp baktığında ben neden bunu yapma ihtiyacı hissediyorum? Benim bunu söylememe gerçekten ihtiyacım var mı? Bir de en güzel laflardan biri, olumlu söyleyecek hiçbir şeyin yoksa
Hiçbir şey söyleme daha güzel. Bence de kesinlikle, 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 kesinlikle. Bir de şey yani bunu gördüğün zaman onun bu detoksu yapması sana batıyorsa o seninle alakalı, senin söylediğin gibi o zaman paylaş, yani şey yapma, takip etme. Yani onu da sen seçmiyor musun yani? Hani madem rahatsız oluyorsun, madem Aa, aynen yani bunu görmemeyi tercih et.
evet, enerjini de yormamış olursun.
Bu seninle alakalı bir şey. Onun da altını çizmek istiyoruz.
Evet, ikinci linç konumuz Ceyda Düvenci ile alakalı. Ee, konuya belki hakimsinizdir, belki duymamışsınızdır. Ceyda Düvenci kendi kızının adet görmesini Instagram'da paylaşarak takipçilerine haber verdi.
Kutladı ve onurlandırdı.
Kutladı, kızını onurlandırdı. Ee, Ceyda Düvenci'nin kızı özel bir kız, özel bir insan. O yüzden şuradan baktığın zaman bazen annelerin, babaların, insanların, bu tarz insanların yeni öğrendiği bir cümleyi duyması bile o kadar onları mutlu edebiliyor ki. Yani koşması, gülmesi, nerede bir de genç kızlığa adım atması. Yani Ceyda Düvenci'nin heyecanını ve paylaşma ve onurlandırma şevkini ben çok iyi anlıyorum. Fakat tabii ki korkunç şeyler yazdılar gene kadının Instagram paylaşımının altına. Ne kadının e, teşhirciliği kaldı, ne kadının mahremini saklayamaması, e, modernleşme adı altında kültürümüzü yozlaştırmaya çalışması kaldı. Yani hadsizlik üstüne hadsizlik. Ne buraları çocuklar takip ediyor, bu kadının özelidir, özeli olmak zorundadır. Bir kız çocuğunun sen genç kızla adım atmasını ona sormadan nasıl paylaşırsıncılar var bir de.
Kendini kötü hissettirmeye çalışan şeyler bunlar.
Yahu. Yahu işinize bakın arkadaşlar, hiç mi, hiç mi başka bir meşgaleniz? Bu kadar mı sevilmiyorsunuz yahu? Bu kadar mı enerjinizi başka şeye aktarıyorsunuz?
Ya.
Bu kadar mı merkezinizde değil?
Çok güzel söyledin. Bu kadar mı az seviliyorsun? Bazen böyle linç yapan insanlara gerçekten ben üzülüyorum. Yani bu kadar mı nefret dolusun sen? Yani dünya popülasyonunun yarısı kadın. Bu popülasyonun yarısı kadınsa ve yarısı işte atıyorum kaç ne on beş ile işte elli küsür yaş, bilmiyorum, menopoz insandan insana çok değişiyor. Bu insanların çoğunluğu her ay regl oluyor. Nokta. Bu şey gibi yani neden böyle e, mistik ve özel ve ayıp bir şeye dönüştürülüyor ki bu hormonal bir şey.
Ayıp.
Bu kadar yani.
Evet. Bir de yazıyorlar, bunu normalleştirmeye çalışmayın yazıyor mesela.
Ve ve bu normalleşti.
Hayır abi, normal.
Hayır, normal.
Normal, bunu normalleştireceğiz arkadaşım.
<laughs>
Ne kadar itiraz ederlerse etsinler kızlar. Adet döngülerimizi normalleştiriyoruz. Normaldir. Tampon kullanmak, ondan bahsetmek, petten bahsetmek, vajinal kaptan bahsetmek, bunlar normal şeylerdir. Dolayısıyla Ceyda Düvenci'ye yapılan linci de buradan kınıyoruz.
Hı hı.
Ee, asla desteklemiyoruz böyle şeyleri. Yapmayın, yaptırmayın. Ee, eğer birinden hoşlanmıyorsanız, paylaşımlarından hoşlanmıyorsanız da onları takip etmeyin. Enerjinizi onlara harcamayın. Merkezinize çekilin. Ve deyin ki ben neden böyle bir şey yapmaya ihtiyaç duyuyorum?
Sen kendini kadın olarak tanımlayan bir bireysen regli normalleştirmen gerekiyor. Nokta.
Ya Zeyno, hatırlıyor musun? Lisedeyken falan e, fıs fıs. Regl oldum. Pedin var mı? Şöyle bak, şunlar vardı, hatırlarsınız onları, masanın altından şu vermeler vardı.
Ay! <laughs> Hakikaten.
Ya neler çektik yahu. Ya da küçük, hala küçük marketlerde gazeteye sarılarak, siyah poşetlerin içine konularak verildiğini hala biliyoruz, görüyoruz. Bunlarla biz mücadele edeceğiz kız kardeşim. Çoğunluk oğlunu şeyde yetiştirmiyor çünkü bunlar normaldir diye yetiştirmiyor. Biz kız çocuklarımızı böyle yetiştireceğiz ve bizler kendimizi böyle yetiştireceğiz. Biz bunları normalleştireceğiz. Bu kadar basit.
Linç konumuz bugünlük bu kadar. Siz de bu buna benzer başka konular konuşmamızı istiyorsanız lütfen aşağıya yazın. Özellikle bazı mesela hikayeler varsa bizim reaksiyon ve tepki çekmemizi istediğiniz, biz onlara tepkimizi çok rahat gösteririz. Çok teşekkür ediyoruz. Öpüyoruz size.
Yorumlarda görüşürüz. Bay bay.